Merhaba arkadaşlar, ben Fırat Yener. Bugün size internetten para kazandıran bir uygulama göstermek istiyorum. Uygulamamız Kwai. Kwai indir, indirin. Evet arkadaşlar, Kwai'de şu Kwai bonus yazmış ya. Video izledikçe bunun içi doluyor. Bir iki video izleyin.
Matematik çok hassastır.
Bir iki video izleyin diyor arkadaşlar. Bir iki video izledikten sonra burası doluyor. Buraya basıyorsunuz. Şöyle bir şey geliyor. Puan topluyorsunuz. Puanları bir dakika. Şöyle puanları basıyorsunuz. Puanları diyor ki para çevir. Bakın. Para çevir deyince burada para çeviriyorsunuz. Şu anda az olduğu için ben çeviremiyorum. Ama siz çevirebilirsiniz yani video izledikçe. Bakın on dört liram var. Ondan sonra burada davet kodu var. İnsanları davet ederek daha çok para kazanabilirsiniz. Böyle daha çok, böyle daha çok video ve para kazanan uygulama istiyorsanız takip edip abone olmayı unutmayın.